Güneş Isı Teknik Kombi Servisinden merhabalar. Değerli izleyiciler, bir müşterimizin kombi bakımı ve petek temizliği için buradayız. Kombinin genel bir bakımını yapacağız ve ardından petek temizliğine geçeceğiz. Genleşme tankı ile ilgili önemli bir bilgiyi de siz değerli kombi kullanıcıları ile paylaşım yapacağım. Genleşme tankının görevi nedir? Isınınca genleşen suyun fazlasını depolayarak kombinin içindeki su basıncını sürekli güvenli tutmak. Çünkü siz eğer suya gidecek bir yol açmazsanız kalorifer tesisatı ya da kombiden damlayarak evinizde pas ve kire neden olacaktır. Ama Allah'tan genleşme tankı var. Bu sayede kombinin içindeki su daima kontrol altında. Maalesef kombi bakımlarında genleşme tanklarının bakımı çok önemli. Kombi bakımları yapılırken öncelikle genleşme tanklarına hava vurulması gerekmektedir. Bakımları yapılmayan genleşme tankları kombilerde büyük arızalar çıkarmaktadır. Genleşme tankı arızasında maalesef tamiri mümkün değil. Yenisi ile değişimi yapılmaktadır. Bu da büyük maliyetlere sebep olmaktadır. Kombi bakımları veya petek temizliği yapılırken kesinlikle genleşme tanklarına hava vurulmasını sağlayınız. Değerli izleyiciler, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.